Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin bu akşam yayınlanacak olan 31. bölümünden yepyeni bir fotoğraf getirdik. İşte Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in bugünkü bölümden olan karesini sizlere takdim ediyoruz. Anlaşılan bu akşam muhteşem bir etser sahneleri izleyeceğiz. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.